Arkadaşlar merhaba herkese. Bugün sizlerle beraber Lenovo'nun Legion serisi bir notebook'umuz var. Bunu kısaca inceleyeceğiz ve özelliklerine bakacağız. Şimdi arkadaşlar tam marka model olarak size hemen ileteyim. Alt tarafını çevirdiğimizde şöyle etiketini görebiliyor musunuz bilmiyorum. Burada Legion Pro 5 yazıyor. 16 ARX8 marka model bir notebook'umuz var. Notebook'umuzu biz kısa bir süre içinde test etme şansımız oldu. Ve performansını vesaire beğendiğimiz için sizlere tanıtmak istedim. Şöyle üst kapağı arkadaşlar metal gibi duruyor ama baktığımızda plastik alaşımlı metal gibi duruyor. Şurada hemen arka tarafında soketlerin yazıları bulunuyor. Şurada yine Legion yazısı bulunuyor. Şöyle hemen makineyi açmadan size sağ tarafında makinenin soketlerini göstereyim. Şurada kulaklık soketi bulunuyor. Daha sonra buradan kamerayı buradan kapatıp açabiliyoruz. Kamera tuşu burada bulunuyor. Bu şekilde. Burada bir tane USB 3.2 Super Speed şöyle görüyorsunuz. USB portu bulunuyor. Buradan da hava ızgarası var bu tarafta. Havayı dışarı atabilmesi için. Tekrar sol tarafına bakıyoruz. Böyle çevirdiğimizde sol tarafında da tekrar burada havalandırma ızgarası. Burada USB yine süper hızlı USB diyor 3.2. Burada Type-C soketi bulunuyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Hemen makinenin arka tarafına baktığımızda şöyle uzaktan bakalım. Evet. Bakın iki adet yine ısıyı dışarı atabilmesi için ızgarası bulunuyor sağında solunda. Tekrar sol taraftan başlayacak olursak şurada 1 gigabit Ethernet portu bulunuyor. Burada USB ve PD yazıyor. Şarj soketi ve ayrıca USB olarak geçiyor bu. Hem şarj edip hem verileri aktarabilirsiniz. Burada bir adet HDMI girişi, yine USB girişimiz bulunuyor. Şurada da görmüş olduğunuz gibi Super Speed diyor. Tekrar burada da bakın görebiliyor musunuz? Şarj işareti var. Şarj edebileceğimizi gösteriyor. Burada tekrar bu sokette Lenovo'nun kendine özgü şarj yuvası. Buradan da bilgisayarımızı şarj edebiliyoruz. Şimdi makinamızın hemen kapağını açalım. Şöyle ilk açılış kapağını tutup açtığımızda şöyle tekerle açabildik. Şöyle görüyorsunuz. Alt taraf ağır olduğu için dengeyi sağlıyor. Bu şekilde açabiliyoruz. Hemen yukarıda kameramız bulunuyor. Burada tuşların dizilişini bu şekilde görebiliyorsunuz. Açma tuşu şurada. Şöyle açtığımızdaki görüntüsüne de hemen bakalım. Bu şekilde bir görüntüsü var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi.
Evet arkadaşlar, makinenin arka kapağını şuradaki görmüş olduğunuz gibi vidaların hepsini sökerek rahatça ufak bir kredi kartı ya da şöyle penanız varsa şu şekilde böyle bir penayla şöyle ufak kenarından kastırdığınızda bir kenara çıktığında zaten otomatikman şöyle kapak açılıyor. Rahatlıkla açabiliyorsunuz. Yalnız vidaları takarken uzun kısımlar genelde şu kısımlar. Şu kısımları uzun, şu kısımları küçük, yani daha dar olduğu için bunları takarken dikkat ederseniz ön taraftan iz yapmasın taktığınızda. Şimdi kapağını kaldıralım makinamızın. Alt kapağını açtığımızda şöyle görüyorsunuz, hemen bizi şöyle kocaman soğutma bakır blokları karşılıyor. Ve yani bütün bloklar ve SSD'ler, şurada SSD iki tane yuvası var. Ve buranın altında da RAM'leri var. Şöyle kapağı, tabi bunları yapmadan, makineye dokunmadan önce şu şarj kablosunu çıkartın. Yoksa herhangi bir yerine temas ettiğinizde makineye zarar verebilirsiniz. RAM'leri de şöyle hemen göstereyim size. DDR5 RAM'leri bulunuyor. İki tane 8 8 16 DDR5 RAM'ler bulunuyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi soğutma sistemi gayet iyi. Şöyle kocaman iki tane fan koymuşlar. Hem buradan alıp buradan atıyor havayı. Yani oldukça güzel diyebilirim. Şurada da pili konumlandırmışlar. SSD'lerin üstünde de yine soğuması için tekrar alt kısmında bunların da petler oluyor. SSD'ye temas ediyor ve soğuması sağlanıyor. İki tane SSD yuvası var. İki adet SSD takabiliyorsunuz. Makinenin iç kısmı bu şekildeydi arkadaşlar. Makineyi tekrar kapatalım ve devam edelim. Evet arkadaşlar, makineyi açıyoruz. Şöyle ARGB dediğimiz, yani tüm ışıklara renk atayabiliyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Makinenin şurada özelliklerini gösteren etiketler var. Nvidia AMD grafik kartlı 7000 serisi AMD Ryzen işlemci var. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Bunu hemen rahat kullanabilmemiz için, size özelliklerini rahat rahat gösterebilmemiz için hemen buradan mouse'umuzu takıyoruz ve devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bilgisayarın özelliklerini şurada ekranda. Ryzen 7 7745 HX with Radeon Graphics diyor ya, yani işlemcinin içinde de Radeon grafik olduğunu belirtiyor. 16 GB DDR5 RAM'imiz bulunuyor. Şöyle hemen makinenin Diğer özelliklerini hemen yönetici panelinden size gösterelim. 16 çekirdekli işlemcimiz bulunuyor. Görüntü bağdaştırıcısı da şuradan görüyorsunuz. Nvidia GeForce RTX 4060 ve AMD Radeon 610M grafik işlemcisi bulunuyor. Bu işlemcinin içindeki bu da harici ekran kartı olan işlemcimiz. Diskimizde yine 1 TB SSD'miz bulunuyor. Cihazı biz test etme şansımız oldu. Gerçekten bayağı performanslı çalışıyor makine. Çok hızlı tepki veriyor. Yani biz birçok makine test ettik. Yani bu cihazın performansı gerçekten çok iyi. Şuradan hemen Wi-Fi'mizi bağlayalım. Evet arkadaşlar, Wi-Fi'mizi bağladık. Şöyle tıkladığımızda bakın görüyor musunuz? Yani gerçekten bayağı performanslı. İndirmelerde falan vesaire bayağı hızlı bir cihaz. Çok hızlı tepkiler veriyor. Makinenin performansını beğendiğimiz için de sizlere bu makineyi tanıtmak istedik. Gerçekten çok kaliteli bir makine. Fiyatı belki diğer cihazlara göre biraz yüksek ama gerçekten performans olarak son derece iyi bir cihaz. Yani tepkileri falan olsun, her şeyi çok iyi. Hızı vesaire. Yani biz dosya aktarım hızları olsun, cihaz açılış kapanış hızları olsun. Yani gerçekten kasmadan çalışan bir cihaz. Hatta size isterseniz bakın tekrar kapatalım. Tekrar açalım. Görmüş olduğunuz gibi şu an kapandı. Şimdi tekrar açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi gayet hızlı bir şekilde açılıp kapanıyor. Yani makinenin genel performansı ve kullanılan kasası olsun ve içerisinde kullanılan bileşenler gayet kaliteli. Şöyle ışıklarını da yakından göstereyim. Klavye dizilişi de kullanımı da gayet rahat. Yani klavye tuşlarını da hatta size şöyle gösterebilirsem sesini bu şekilde bu kadar bir ses yapıyor. Yani klavyesi de gayet iyi. Yani gönül rahatlığıyla tavsiye edebileceğim cihaz. Biz beğendik. Sizin de beğeneceğinizi umuyoruz. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bizim bir de ikincisi size cihazın adaptörünü de göstereyim. Hatta buna adaptör denilir mi bilmiyorum. Power supply demek lazım herhalde. Şöyle bir gayet <laughs> ağır bir adaptörü bulunuyor. Şöyle 300 watt gücünde. Yani bu bir power supply, öyle söyleyeyim. Böyle bir power'ı bulunuyor. Bunu da belirteyim. Şöyle görüyorsunuz bilgilerini.
Bu şekilde. Evet arkadaşlar, Lenovo Legion 5 Pro cihazını tanıttık. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlarda da sormak istediğiniz bir şey olursa sorarsanız elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Lütfen videolarımızı beğenip yorum yapın. Bizim üst sıralara çıkmamıza yardımcı olun. Biz de bu tip makinelerin size... Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.